Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başındaki yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz WhatsApp hattına sesleniyorsunuz. Biz de sizi kolunuzdan tuttuğumuz gibi stüdyoya alıyoruz. Hemen numarayı kaçıranlar için tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Tekrar hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? İş hayatından mı, aile hayatından mı bahsedelim? Önce aile hayatıyla başlayalım isterseniz.
Siz hangisini istiyorsanız.
Aileden başlayalım.
Tamam.
Evliyim, iki çocuğum var efendim.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Bir şirkette çalışıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda da bir startup'ımız var. Bir arkadaşımla ortak bir şekilde.
Ne kadar güzel. Ne üzerine?
Sigorta üzerine efendim.
Aa, enteresan.
Evet. Yardımcı olmak isteriz tabii.
Ne konuda?
Her konuda efendim.
Ha, sigorta mı yapacaksınız?
Evet efendim.
Ya var benim uzun süredir çalıştığım ama yani startup derken böyle yeni başladığınız bir acenta gibi mi?
Doğrudur efendim. Başladık, evet. Evet, acentemize.
Ha, anladım.
Bu şekilde.
Peki, çok güzel. Ne kadar iyi.
Evet.
Peki iş dışında böyle bir hobiniz falan var mı?
Hobim genelde
Gerçi çok çalışıyorsunuz gibi duyuluyor ama.
ailemle vakit geçiriyorum genelde.
Anca iki çocuk var çünkü zaten.
Evet, iki çocuğum var.
Kaç yaşındalar?
Efendim birisi 13 yaşında, birisi de 3,5 yaşında da.
Evet. Allah bağışlasın. Şu kameranın arkasındakiler mi onlar?
Allah razı olsun. Evet efendim.
Ay çok güzel. İyi. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyidir, fena değildir. Başta da söylediğim gibi fazla bir profesyonelliğim yok ama kendimde o kadar acemi değilim.
Evet. Ay. Estağfurullah. Zaten yani <clears throat> profesyonelliği olan da kim oluyor bilmiyorum. Yani ben daha görmedim. Ama kimler neler yaşıyorlar.
Evet.
O yüzden hiç onlara bakmıyoruz zaten.
Doğrudur efendim.
Başlayalım mı ufak ufak?
Tabii efendim.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Cennette yaşadığına inanılan dişi varlık.
Huri.
Huri bence doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir kelime geliyor. Buyursunlar. Türkçesi gönüldaş olan kelimenin Farsça kökenli karşılığı.
Harf alayım.
Buyursunlar. D. Çok basit düşünün. Gönüldaş.
Dost.
Dost doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Milletvekili sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Mebus.
Mebus doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Yetkili bir kimsenin bir konuda yayın organlarına yaptığı açıklama.
Demeç.
Demeç doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime yine Arapça kökenli. Gönder gelsin bakalım neymiş o. Bir borcun belli zamanlarda ödenmesi gerekli olan parçalarından her biri.
Harf alayım.
Allah'ım tamam hadi.
Taksit.
Taksit. Doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala Arapça kökenli yoksunluk eki almış. Yazık bunun nesi yok acaba? Gelsin bakayım. Yüzünde manevi güzellik bulunmayan, kötü insan etkisi bırakan, sevimsiz.
Bedbaht.
Değil. Böyle ışığı yok gibi.
Mesela yüzünde manevi güzellik bulunmayan aslında güzel bir ipucu.
Yüzsüz.
Değil. Ay ne güzel görünüyor. Yüzüne nokta nokta inmiş.
Nursuz.
Nursuz doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Tanıtım sözcüğünün Fransızca kökenli karşılığı.
Fragman.
Değil. Bu şey tanıtım. Bir ürünü tanıtıyoruz o gece gibi düşünün. Arabalara çok yaparlardı eskiden. Araba nokta noktası diye.
Araba.
Hatta o nokta nokta fiyatı diye de indirim.
Lansman.
Lansman doğru cevap. Mustafa Bey 3500 puanımız var. Hey maşallah. Gayet iyi bir puan.
Teşekkür ederiz.
2 harf alarak buraya kadar geldik. Şu an yarışmanın tam ortasındayız. 7 soru cevapladık. 7 soru daha cevaplayacağız.
Evet.
Bundan sonrakiler biraz daha çetrefilli olabilir ama 3 dakika 16 saniye süreniz var. Gayet iyi de süremiz.
Evet.
Rahat rahat önümüzdeki 7 soruyu paketleriz diye umut ediyorum.
İnşallah hep beraber.
Hadi inşallah. Devam ediyorum. 7 harflerdeyiz. Hala gastronomiden geliyor. Yine acıktı bizimki. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Adı bölgelere göre kesik, ekşimik, torak olarak da bilinen bir peynir türü.
Çökelik.
Çökelek doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime soracağız şimdi. Soralım bakalım nasıl soruyoruz. Bir malın önceden belirlenmiş bölgelere gönderilmesini sağlayan kişi veya kuruluş. Basit düşünün.
Nakliyat.
Değil. Daha basit düşünün. Yani yaptığı işine nakliyatı.
Taşımacı.
Hayır bunun dediği...
Taşıyıcı.
Hayır bu bölgelere gönderilmesini sağlayan kişi.
Bir malı.
Taşıyan değil bu. Gönderilmesini sağlayan. Çok basit düşünün.
Çok basit. Bayilik değil.
Hayır efendim değil. Bir grup mal var.
Evet.
Bu malı ne yapması lazım?
Dağıtım.
Ha? Ne?
Dağıtım.
Hayır.
Dağıtma.
Kişi.
Dağıtıcı.
Dağıtıcı doğru cevap.
Çok özür dilerim.
Allah'ım bayılıyorduk az daha.
Ben de öyle efendim.
8 harflerle devam ediyoruz. 2 kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz. Bakalım nasıl sormuşuz. Dışarıdan yardım almadan kendi imkanlarını kullanarak sağlanan maddi varlık.
Kazanmak değil.
Dışarıdan yardım almadan kendi imkanları kullanılarak sağlanan maddi varlık.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Y.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim. Ö. İki kelime. Harf alın, hemen heyecanlanmayın.
Bir harf daha alayım.
Aldık. Güzel yerden geldi.
Öz kaynak.
Öz kaynak doğru cevap. 9 harflilerdeyiz efendim. Askerlikten geliyormuş. Buyursunlar, biz müsaitiz. Orduda malzeme ve personel taşıma işlerini sağlayan sınıf.
Ulaştırma.
Ulaştırma doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap ve mineralojiden geliyormuş. Bunlar biraz beni korkutuyor bu sorular. Gelsin bakayım. Ayaklarda oluşan ölü deriyi temizlemek için kullanılan bir gereç.
Harf alayım.
Aldık efendim. P.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ş. Bir tane daha alın istedim.
Bir harf daha alayım.
Emin değilseniz yani.
Polis.
Yok yok hiç. Harf alın harf. Polis molis diyorsanız harf alın, mahvoluruz.
Bir harf daha alayım.
Güzel yerden geldi. T.
Potuk taşı.
Değil efendim. Potuk yayla.
Doğru efendim.
Değil yok. Pokut.
Bir harf daha alayım. Neymişsin abi ya?
Alalım. Heh. Olmadı mı?
Pomza taşı.
Ne?
Pomza taşı.
Bir ponza taşı doğru cevap.
Ponza taşı. Neymişsin abi ya?
Gerçekten ponza taşı bizi bitiriyordu az daha. Ama süremiz de var, rahatız. 10 harflere geçtik. İki kelime istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitiyor. Halk arasında kullanılan bir tabir sormaya karar vermiş editör. Bakalım biz kullanıyoruz. Bir malın satış bedelini düşürme. Süremiz var. Sakin sakin.
Pazarlık değil. Firmanın satışı. İndirim değil.
Satış bedeli nedir efendim? Ne deriz? Satış bedeli bir ürünün nesidir?
Satıldığı değer.
Yani işte o ne? Mesela aa niye böyle bir şey yaptınız?
Zararına.
Zararına değil. İki kelime dedim zaten. İki harfli mastarla bitiyor dedim. Şimdi bir malın satış bedelini düşürme. Bir malın satış bedeli ne diyoruz? Ha.
Fiyat inmek.
Evet, halk işte düşme değil.
Fiyat düşme.
Ben sizden daha ucuza satmaya karar verdim. Ben ne yapmış oldum?
Fiyat kırma.
Fiyat kırma doğru cevap. Mustafa Bey, basmayın laps diye.
Buyurun efendim. Tamam efendim.
Gözünüzü seveyim, benim yüreğime inecek ya.
Kusura bakmayın.
Gerçekten. Acele etmenize de gerek yok yani. 3 gün vaktiniz var. Rahat rahat bilebilecekken kendi kendinizi strese sokuyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Efendim son soru. İki kelime istiyoruz. Gelsin bakalım neler olacak.
Tarım, tıp, endüstri ve eğitim gibi herhangi bir konuda yapılan çalışmanın denendiği alan.
Tarım, tıp, endüstri.
Tarım, tıp, endüstri ve eğitim gibi.
Laboratuvar. Kusura bakmayın, yine labs diye bastım ama laboratuvar demek istiyorum.
Buyurun efendim. İyi deyin, yanlış. Heh, hadi buyurun şimdi Mustafa Bey.
Tarım, tıp, endüstri ve eğitim.
Dedim ki bir de iki kelime.
Abi heyecan. <laughs> Tarım, tıp, endüstri ve eğitim gibi herhangi bir konuda yapılan çalışmanın denendiği alan. Çalışma alanı yok.
Yani denendiği alan bu tarımda da, tıpta da, endüstride de, eğitimde de ilk önce bir yerde deneniyor. Ona da bir şey deniyor.
Prototip.
Ne?
Prototip değil.
Değil. Burası nokta nokta seçildi derler.
Serbest bölge değil. Gitti abi.
İnanılmaz.
Pilot bölge ya. Serbest bölge nereden çıktı?
Pilot bölge. Üzgün alkış. Gerçekten Mustafa Bey, ama ben size söyleyeyim, hak ettiniz.
Doğrudur efendim.
Yani basmayın dedikçe özür diliyorum, basıyorum deyip bir de tek kelime bir şey söylüyorsunuz ya. Ben de dedim ki kesin bildi yani. Çünkü bilme ihtimaliniz var gibi geldi şak diye.
Evet. Maalesef.
6800 puan aldınız Mustafa Bey.
Sağlık olsun.
Hayırlara vesile olsun.
Amin.
6800 puan fena bir puan değil. Hafta finaline giden yarışmacımız var buralardan.
Evet. Evet.
Arkanızdan gelecek 4 yarışmacının başına neler geleceğini bilmiyoruz. O yüzden biri 6800'ü geçene kadar birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla yerine gönderiyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.